Herkese Fulle Matematiğinden merhabalar. Ben matematik öğretmeni Burak Çelik. Bugün T Y T kampımızın üçüncü videosu olan sayı basamakları ve çözümlemeyi anlatacağım. Hem de çıkmış soru çözümleri çözeceğim. Biliyoruz ki ÖSYM'nin her yıl mutlaka sorduğu sayı basamakları ve çözümleme ÖSYM'nin en çok sevdiği konulardan biri. Bazen T Y T'de, bazen A Y T'de, ikisinde de sorduğu yıllar oldu mu? Oldu. Ee, her sene iki ya da üç tane sayı basamaklarından sorumuz var arkadaşım. Bugün en önemli olan kısımlarını, sayı basamaklarının o püf noktalarını değinip çıkmışları, çıkmış sorularını çözüp sayı basamaklarına noktayı koyacağız. Hadi gelin bakalım başlayalım. Bir sayının basamaklı sayı olduğunu belirtiyorsa orada çözümleme yapabiliriz diyor. Yani ne demek istiyor basamaklı sayı derken? Onun aslında bir iki basamaklı olduğunu, üç basamaklı olduğunu, dört basamaklı olduğunu belirtiyorsa hani ben ona ne diyebilirim? Çözümleme yapabilirim arkadaşım. Örneğin A B iki basamaklı bir sayı, A B C dört basamaklı bir sayı diye belirtiyorsa çözümleme yapabiliriz. A B iki basamaklı bir sayıysa nasıl çözümleme yapacağız? Örnek veriyorum şimdi bak. yirmi üç sayısını çözümle dersem arkadaşım iki onlar basamağında olduğu için onu iki çarpı on diye yapıyorum. iki çarpı on yirmi. üç de birler basamağında olduğu için üç çarpı bir yapıyorum. Bu da ne yapar? üç yapar. E yirmi ile zaten üç toplasam yirmi üç yapıyor. Arkadaşım ben sana aslında burada bak basamak değeri sorarsam, basamak değeri dersem mesela ikinin basamak değeri yirmidir. Eğer ikinin sadece mesela basamağındaki rakamı sorsam o da sade ikidir. Rakamı soruyorum çünkü. Basamak değeri yirmidir. Mesela birler basamağının basamak değeri nedir? O da üç çarpı birden sadece basamak değeri üçtür arkadaşım. Yani basamak değeri deyince ne yapıyorum arkadaşım? yirmi, üç, onlara dikkat ediyorum. Basamak değeri bizim için önemli. Ama sana bunun bir basamaklı sayı, iki basamaklı, dört basamaklı sayı olduğunu söylüyorsa çözümleme yaparsın. Demiyorsa kesinlikle çözümleme yapamayız. Bak ÖSYM'de bizi buradan vuruyor aslında. Çünkü bir kasanın şifresi olabilir. Ne bileyim bir e, kapı zilinin şifresi olabilir arkadaşım. Orada mesela basamak değeri demediği için bir çözümleme yapamazsın. O yüzden çözümleme dediği zaman hani iki basamaklı bir sayı ya da üç basamaklı bir sayı olduğunu belirtiyorsa çözümleme yapabiliriz. Örneğin dedik A B iki basamaklı bir sayı, A B C dört basamaklı bir sayı diye belirtiyorsa çözümleme ne yaparız? Yaparız arkadaşım. A B iki basamaklı bir sayıysa ona çarpı B şeklinde ne yapıyorum? Yazıyorum. ona çarpı B şeklinde. A B üç basamaklı bir sayıysa yüz çarpı A, çünkü A yüzler basamağında. on çarpı B diyorum. Bir de ne diyorum? bir çarpı C şeklinde söylüyorum. Mesela A A var. A A'yı çözümleyin dedi. Nasıl çözümleyeceğiz? Öncelikle bize A A'nın üç, iki basamaklı bir sayı olduğunu söylediğini farz ediyorum. Söyledi. O zaman diyorum ki on çarpı A artı A. Bu da ne yapar arkadaşım? on bir A yaptı. E geldim A yedi üç. Bunun da üç basamaklı bir sayı olduğunu söylüyor. O zaman diyorum ki yüz çarpı A artı yedi çarpı on artı üç diyorum. İşte bitti. Bu kadar. Buna ben ne diyeceğim? Çözümleme diyeceğim. Hemen alttakini de yapalım.
üç yüz artı on çarpı A artı bir çarpı B şeklinde ne yapabilirim? Çözümlemebilirim arkadaşlarım. Şöyle bunu hemen matematik sembolüne de çevireyim. Hemen örneklerle daha da iyi pekiştirelim arkadaşım. En önemli noktamız neymiş? Bize bunun iki basamaklı, üç basamaklı olduğunu söylemek zorunda. Söylemezse yapamam arkadaşlarım. ÖSYM de bizi buradan vuruyor. A B ve B A iki basamak, iki basamaklı doğal sayılar. Süper. Bak söylemiş mi? Söylemiş. O zaman çözümleme yapabilir miyim? Yapabilirim. A B'den B A'yı çıkarınca otuz altı ise kaç farklı A B iki basamaklı sayısı yazılabilir diyor. Hemen yazıyorum bak. A B'yi çözümlüyorum. on A artı B eksiği koydum. on B eksi artı A eşittir otuz altı. Ne yapacağım şimdi? Aradaki eksiği dağıtacağım. Hemen dağıtıyorum. on A artı B eksi on B eksi A değil mi? Bu eksi ikisine de dağılır hocam. otuz altı oldu. E buradan on A eksi A çıktı, dokuz A kaldı. Buradan da eksi on B'den bir tane B çıkartırsam eksi dokuz B kaldı. Eşittir otuz altı. Arkadaşım dokuz parantezini aldığım zaman A eksi B eşittir otuz altı. E burada da dokuz otuz altıyı sadeleştirdiğim zaman ne olur? A eksi B eşittir dört olur. A'ya verebileceğim en büyük rakam dokuza beş. Doğru değil mi? Peki başka ne verebilirim? sekize dört. sekize dört. İşte ne verebilirim başka? yediye üç. altıya iki. beşe bir. Peki beşe dörde sıfır verebilir miyim? Dat. Veremem. Niye veremem arkadaşım? Çünkü sen burada B yerine sıfır yazamazsın. Yazarsam iki basamaklı sayı olmaz arkadaşım. Yani alabileceği değerler dokuz, beş, sekiz, dört, yedi, üç, beş, bir, altı, iki. Yani beş tane sıralı ikili yazabilirim. Hatta şöyle yazayım. doksan beş olabilir. seksen dört olabilir A B. Doğru değil mi? E, yetmiş üç olabilir. altmış iki olabilir. elli bir olabilir arkadaşlarım. Hemen geldim bir diğer sorumuza. üç basamaklı dört A B sayısı iki basamaklı B A sayısının on üç katından yedi fazladır. He, yani şöyle mi? dört A B eşittir on üç çarpı B A artı yedi. Ya adam sana diyor ki çözümleme yap. Hemen yapayım. Zaten söylemiş bak. üç basamaklı demiş, iki basamaklı demiş. dört yüz artı on A artı B eşittir. Şuraya da direkt hani B A'ya on B artı A. on üçü dağıtırsam ne olur arkadaşım? yüz otuz B artı on üç A artı yedi olmuş oldu. E devam edelim şimdi. Arkadaşlarım hepsini diğer tarafa göndereceğim. yediyi bu tarafa göndereceğim. Eksi yedi bu tarafa geldi. üç yüz doksan üç kaldı. on A diğer tarafa giderse B'yi de gönderdim. yüz yirmi dokuz B. yüz yirmi dokuz B değil mi? Bu tarafa gelirse eksi B olarak gelecek. Bu da bu tarafa eksi on A diye gelecek. Artı üç A'mız kaldı. Şimdi üç yüz doksan üçün içinde yüz yirmi dokuzdan kaç tane var? Tahminimce üç tane kesin var. Değil mi? Hemen yüz yirmi dokuzda üçü bir çarpalım bakalım kaç ediyor? yirmi yedinin yedisi elde var. iki, altı, sekiz, bir kere üç, üç. üç yüz seksen yedi. E, üç yüz seksen yediden çıkartırsam da altı kalmaz mı? A'ya da vereceğim iki var arkadaşım. Demek ki B üç A iki. Cevabımız otuz iki oldu arkadaşlarım. Çok güzel bir soru.
Gelelim üçüncü soruya. X, Y, Z ve Z, Y, X üç basamaklı sayılardır. X, Y, Z'den ve eksi Z, Y, X'i çıkarınca dört yüz doksan beş ise kaç farklı X, Y, Z sayısı yazılabilir diyor. Hemen yine ne yapıyorum? Çözümleme yapıyorum. Arkadaşım yüz x eksi on y pardon artı artı z eksi işini koydum. yüz z eksi artı on y artı x eşittir dört yüz doksan beşmiş. Şimdi ne yapacağım? Şu eksi dağıtacağım. Şu eksi dağıtacağım. Şu eksi dağıtacağım. Hemen şöyle, hatta şunu şöyle ne yapayım? Hop kenara çekeyim. Devam edelim şimdi peki. Eksiyi ne yapıyorum? Dağıtıyorum. Dağıtırsam bak eksi yüz z, z daha eksi doksan dokuz z. Zaten bu on y'ler gidecek. E bir de ne olacak? Artı doksan dokuz x kalacak eşittir dört yüz doksan beş. doksan dokuz parantezini alırsam x eksi z eşittir dört yüz doksan beş mi? Evet arkadaşım dört yüz doksan beş. E doksan dokuzda bunu sadeleştirdiğim zaman ne yapıyor? beş mi yapıyor arkadaşım? Yani x eksi z'yi ne yapabilirim? beş olabilir. Ya az önce sanki yine beş olması için ne yapabilirim arkadaşım? Mesela dokuza dört, sekize üç, yediye iki, altıya bir, beşe sıfır olmaz. beşe sıfır olamaz. Peki şimdi kaç farklı x, y, z sayısı yazılabilir diyor. Mesela ben şimdi şuraya x, y, z yazayım. Şimdi buna dokuz vereceğim, buna dört vereceğim. Y'ye, e, y'ye sıfırdan dokuza kadar olan tüm rakamları verebilirim. Bana x, y, z'nin farklı bir rakam olduğunu, e, aynı olacağını falan söylememiş. Yani ben y'ye istediğim sayıyı sıfır da veririm, bir de veririm, iki de veririm, üç de veririm, dört de veririm. Yani ben buradan on tane yazarım. Doğru değil mi arkadaşım? on tane sayı yazarım. sıfır yazarsam dokuz yüz dört olur. bir yazarsam dokuz yüz on dört olur. E bundan on tane, on tane de bundan yirmi, on da bundan seksen, on da bundan on, yirmi, otuz, kırk. seksen değil, kırk tane ne yapabilirim arkadaşım? X, Y, Z sayısı kırk tane yazabilirim. Peki hemen devam ediyorum. Basamakların sayı değerleri arttırılır ya da azalırsa sayının değeri de basamaklarına göre artar. Mesela örnek veriyorum ben e, gidip de onlar basamağını dört arttırılırsa dersem onlar basamağı on, onar onar arttığı için dört çarpı ondan aslında kırk artacak. Yüzler basamağı üç azaltılır derse o zaman üç çarpı yüzden ne olacak? üç yüz azalacak arkadaşlarım. Rakamları demiş sıfırdan farklı dört basamaklı yirmi tane doğal sayının her birinin yüzler basamağı üç artırılırsa yirmi tane var ve yüzler basamağını üç artırıyorum. Şimdi ben yüzler basamağını üç artırmak demek, yüzler basamağını üç artırmak demek üç yüz sayıyı arttırmak demek. Bu sayıyı üç yüz arttırırım. Onlar basamağını iki azaltmak demek sayı yirmi azaltmak demek. Birler basamağını dört art-, dört arttırmak demek dört artı dört artmak demek. E üç yüz, üç yüz dört, e yirmi çıkaracağım. üç yüz seksen dört artacak. E yirmi tane sayı olduğuna göre yirmi tane sayı için yapıyorum bunu. yirmi çarpı iki yüz seksen dörtten beş bin altı yüz seksen sayının değeri artar arkadaşlarım. Hemen geldim, çok yakın bir zamanda çıkmış sınav sorusuyla karşınızdayız. Hemen bakalım. üç basamaklı bir doğal sayının onlar basamağındaki rakamın karesi. Bu doğal sayının birler ve yüzler basamağındaki rakamlarla yan yana yazılmasıyla oluşuyorsa Bu doğal sayıya bitişik sayı denir. Mesela bakalım bunun onlar basamağı kaç? beş. beşin karesi ne yapıyor arkadaşım? yirmi beş. Oo, sen bunu birler ve onlar basamağıyla yazabilir misin? Yazarım. Geldim buraya bak. beşin karesi yine yirmi beş. E bak yine ben bunu yazabilir miyim? Yazarım. Değil mi arkadaşım? Şimdi ne diyor? A B bir ve B C dört sayıları da birer bitişik sayı olduğuna göre A artı B artı C'nin toplamı kaçtır diyor. Gerçekten güzel bir soru. Bak o kadar çözümleme yaptık ama adam hiç bize onu sormamış aslında. Hiç çözümleme yapmamış aslında. Yine üç basamaklı sayı olduğunu söylemiş. Yani direkt burada mantığımızı konuşturacağız. Hadi bakalım. Şimdi B'nin karesini alacağım. B bir rakam değil mi? Karesini alacağım da bak birli bir şey olabilir. Yani ya burada mesela karesini aldığım zaman ya A bir olabilir ya bir A olabilir. Mesela A'nın sekiz olduğu zaman burası seksen bir olur. seksen bir dokuzun karesidir. dokuz yazabilirim B'ye. Ya da altı verirsem dört olur. B yerine dört yazabilirim. Peki ben buraya dört yazarsam mesela C'nin karesi kırk dört. kırk dört diye bir şey var mı? Yok, olamaz. Peki ben B'ye dokuz verirsem dokuz, doksan dört, kırk dokuz. Oo bak kırk dokuz olabilir. Demek ki A'ya sekiz vereceğim. B'ye dokuz vereceğim. Eğer B'ye dokuz verirsem burası kırk dokuz oluyor ya da doksan dört oluyor. E C'nin karesi olan ne var ki? Ne var? doksan dört yok ama kırk dokuz var. Yani yedi olacak. Yani sekiz artı dokuz artı yedi olmuş olduğunda toplam ne yapar? yirmi dört yapmış oldu arkadaşlarım. Devam ediyorum. Üzerinde iki basamakların sayılı olduğu, yazılı olduğu bir tombala kartının görünümü şekilde verilmiştir. Bu kartın birinci satırında bulunan sayıların toplamı ikinci satırında bulunan sayıların toplamına eşittir. Oo, mükemmel. Hemen yapalım bakalım. Hemen yapalım. Birinci satırı topluyorum. Birinci satırı topluyorum. Abi kırk iki, yirmi üç tane ne yapar arkadaşım? altmış beş. on bir daha altmış beş, e, yetmiş altı. yetmiş altı artı on A artı iki. Onu çözümleyerek yazdım. Şimdi geliyorum. Arkadaşım bak burayı şöyle çözümleyelim. elli bir var. Bir de on var buradan. elli bir altmış bir. otuz da buradan var. elli bir, altmış bir, otuz daha doksan bir. dört de burada var. Burası doksan beş. E buradan ona on B gelecek. bir B de burada on bir B. Buradan ne gelecek? Bir tane A gelecek. Aynen bir tane A. Peki düzenleyelim. yetmiş altı iki A ne yapıyor arkadaşım? yetmiş sekiz. yetmiş sekizi diğer tarafa gönderiyorum. Sen gel bu tarafa. yetmiş sekiz. A'yı bu tarafa gönderiyorum. Buradan dokuz A kaldı. on bir de bu tarafa geldi. Eksi on bir B kaldı. Eşittir. Hemen burayı yapalım. doksan beş yedi. on beşten yedi kaldı. Ee, değil mi arkadaşlar? doksan beşten yetmiş sekiz çıkarıyorum. Aynen öyle. <clears throat> Şöyle bir düzenleyeyim. doksan beşten yetmiş sekiz çıkaralım. on beş. Ee, on beşten sekiz çıkarsa yedi. sekizden de çıktı on yedi. Demek ki burası on yedi olacakmış. Şimdi düşünelim. Ee, düşünüyorum. Hani <clears throat> Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ee, dokuzu diğer tarafa göndermeyeyim. Dursun bakalım ne olabilir düşünelim bakalım. Hani nasıl bir şey yazabiliriz? dokuzun katlarını alacağım ve on birin katını çıkaracağım da on yedi olacak. Mesela dokuz kere beş kırk beş. Şimdi kırk beşten on yedi çıkardığım zaman e, ne yapıyor arkadaşlarım? Hemen şöyle bir mantık yürütelim. kırk beşten on yediyi çıkardığım zaman burası sekiz. otuz sekiz. otuz sekiz on birin katı olabilir mi? Heh, yani on birin katı olarak bir şeyler e, çıkartamam. Peki ne yapalım? E, yedi yazalım. altmış üç yapalım. Mesela altmış üçten on yediyi çıkaralım arkadaşlarım. on üçten yedi çıkarsam altı. E, beşten altıdan bir çıkarsa, beşten bir çıkarsa o da kırk altı olmuş oldu. Bak bu da olmadı. E o zaman sekiz vereyim, yetmiş ikiye bakalım. yetmiş iki olsun. E hocam peki daha kısa bir yolu yok mu? Böyle hep deneyeceğim mi? O zaman şöyle yapalım arkadaşlarım. on bir B'yi diğer tarafa göndereyim. Bak dokuz daha eşittir on yedi artı on bir B olsun. Şimdi ben diyorum ki on birin katı mesela on bire beş versem elli beş. elli beşe bak on bire beş vereyim elli beş. elli beşe on yedi eklediğim zaman arkadaşlarım ne yapar? iki elde var yetmiş iki. Oo, o zaman buna da ne verebilirim? sekiz verebilirim. Çünkü sekiz var. Demek ki A B sayısı seksen beşe elli sekiz. E, bu ikisini toplarsam yüz kırk üç olmuş olacak. Yine bak çözümleme yaptım ama son kısmında aslında değer verme sorusu yaptım. Hani bak şu, şu soruda gerçekten yani aslında çözümleme değil, sadece bir değer verme şeklinde yaptım. Yani gerçekten güzel. Hani sayı basamaklarını yapmıyorsun ama mantığını konuşturabilecek bir soru. Hadi gelelim yine yakın zamanda çıkmış bir sınav sorusu. Ali Burcu Can yayımlanacak olan okul dergisinin sayfa sayısını sırasıyla yirmi yedi, otuz beş ve otuz dokuz olarak tahmin etmiştir. Her bir tahminin değeriyle derginin sayfa sayısı arasındaki farkın mutlak değeri birbirinden farklı olmak üzere derginin sayfa sayısına en uzak tahminde bulunan kişi Burcu. Burcu o zaman otuz beş vermiş. En uzak. <clears throat> En yakın pardon. En yakın Burcu'ymuş. O zaman otuz beş en yakını. En uzak tahminde bulunan kişi de Can diyor. Can da otuz dokuz demiş. He. Şimdi o zaman en uzak Cansa en yakında bu otuz beş ise mesela bak otuz beşten sonra otuz altıyı deniyorum. otuz altıdan otuz dokuza kadar kaç sayı var? otuz yedi, otuz sekiz, üç sayı var. Ama T yirmi yedi nerede? Değil mi? otuz dört, işte otuz üç, otuz iki, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi. Ama Can daha uzak olması için bu tarafa gidemem. Yani bu tarafa düşünmeyeceğim lazım bu taraftan. Mesela otuz dört dediğim zaman bir, iki, üç, dört arada var. Burada bir, iki, üç, dört, beş var. Olmaz. otuz üçe geldiğim zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı var. O zaman yine bu da olmadı. Geldim otuz ikiye. otuz ikiye bakalım. En yakın yine tabii ki otuz beş diyen arkadaşımız doğru mu? otuz iki aynen arada üç var. En uzak bu mu oluyor? Evet, en uzak bu oluyor. Yine bu yakın bu mu oluyor? Evet, bu da yakın oluyor. Bak otuz dediğim zaman da otuz olduğu zaman ya da otuz bir olduğu zaman da bu sefer otuz beşe de uzak oluyor. yirmi yedi yani Ali'nin dediğine de uzak oluyor. O yüzden cevabımız direkt otuz iki olacak. Bize de bunun rakamlar toplamını sormuş. üç artı ikiden otuz beş olacak. Pardon beş olacak arkadaşlarım.
Devam ediyorum. Bakalım. Geldim bir diğer çıkmış sorumuza. T Y T iki bin yirmi üçte çıkan yine çıkmış soru. Ee, bir en doğal sayısında bulunan farklı rakamları sayısı, bir en doğal sayısında bulunan farklı rakamlar sayısı. Tamam, bu şekilde gösteriliyormuş. Mesela dört iki sıfır ikinin farklı rakamları üçmüş. iki var, sıfır var, dört var değil mi? Farklı olan rakamlar dört iki sıfır. O yüzden üç. Yani ikiyi bir daha saymamış. Tamam, bu ikisinin toplamı bu sayıya eşitmiş. Bakalım bunun farklı rakamları bir, iki, üç, dört, beş. He, bunun farklı rakamları beş. Geliyorum şimdi buraya üç A beş, beş A altı. Mesela A'ya ne vereyim rakam olarak? sıfır vereyim. Burada üç tane gelir. Buradan da üç tane gelir. Toplarsam altı yapar, olmadı. Bak iki de versem iki de olmaz. Yine aynı yapar. üç versem bak üç versem burası iki. Buraya üç versem burası üç yapar. üç tane farklı rakam gelir. iki, üç tane ne yapar arkadaşım? beş yapar. Demek ki A sayısı buradan bir üç olabilir mi? Olabilir. Peki devam ediyorum. Bak dört versem olmaz. beş versem. Şimdi bak beş verirsem eğer buradan da iki rakam gelir. Buradan da iki veririm. Toplamı ne gelir bu sefer? dört gelir, olmaz. altı versem evet altı oluyor. Bak bu sefer burada üç rakam, burada iki rakam. A da bu sefer altı olur. yedi versem olmaz. sekiz olmaz. dokuz olmaz. E, ikisinin de toplamını sormuş arkadaşlarım. dokuz olmuş olacak. Hemen devam ediyorum bakalım. üç basamaklı A B A doğal sayısının iki basamaklı A bir doğal sayısı ile bölümünden elde edilen bölüm on üç, kalan on dokuz oluyor. Hemen bakalım. A B A sayısını ne yapıyor? A bir doğal sayısı ile bölümünden bölüm on üç, kalan on dokuzmuş. Yani aslında şunu mu söylüyor? Bak. A B A eşittir on üç çarpı A bir artı on dokuz. Bu soruyu da size bırakayım arkadaşlarım. Gerisine devam edin. Yorumlara çözümlerinizi, cevaplarınızı bekliyorum. Hemen devam ediyorum. Geldim çok yakın bir zamanda çıkan, T Y T'de çıkan çok güzel bir soru daha. Çok basit, çok da kolay. Sembollerin her biri farklı birer rakamı gösterecek şekilde sıfır, bir, iki, üç rakamlarıyla eşleştirilecektir. Ve bunlar diyor, şunlar diyor üç basamaklı doğal sayılar oluşturuyormuş. Bu sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında yüz yirmi, yüz otuz iki ve iki yüz otuz oluyormuş. Ya iki tane sıfır var sonunda değil mi? O zaman demek ki bunun ikisi de sıfır. Tamam. Bakıyorum başlarda iki kare var. Tamam, iki tane birimiz var. O zaman kareler bir. E bu da iki o zaman. Bak buralarda iki yazdım. E ikiyi kullandım, sıfırı kullandım, üçü kullanmadım. Demek ki buralarda üç. Demek ki arkadaşım kare sayım bir, yıldızım da iki. bir ile ikinin toplamını sormuş üç. Hocam bu kadar kolay mıydı? Gerçekten sayı basamaklarını bu kadar kolay soruyor. Hiç aslında bizi zorlamadı. Bakın bu soru kolay. Gerçekten zor değil. Bu soru aynı şekilde. Bu soru aynı şekilde az önce çözdüğümüz şu iki soru da hani biz de o kadar çok sayı basamaklarında zorlamıyor. Ama her sene bir tane soru, hatta iki bin yirmi beşte iki, iki bin yirmi dörtte iki, iki bin yirmi üçte üç tane sayı basamakları sorumuz vardı arkadaşım. Hadi bakalım. Bir evrak çantasının üzerinde bulunan birbirinden bağımsız olarak yukarı ve aşağı yönde dönebilen silindir şeklindeki dört eş çarktan oluşan bir şifreleme sisteminde her bir çarktaki hücrelerden sıfırdan dokuza kadar rakamları ardışık olarak yazılmıştır. Bu sistemin başlangıcındaki görünümü aşağıdaki, aşağıda verilmiştir diyor. Başlangıçta yedi bin iki yüz dört sayısını gösteren bu sistemde diyor yedi sayısının yazılı olduğu çark bir hücre yukarı döndürüldüğünde sekiz bin iki yüz dört, bir hücre aşağı döndüğünde altı bin iki yüz dört oluyormuş.
Başlangıçtaki görünümü verilen bu sistemin dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz sayısını göstermesi için en az kaç kare çevirmemiz lazım? Şimdi bunu yediyi dokuz yapacağım. Yukarı doğru çevirdim değil mi? Bir çeviririm sekiz, bir daha çeviririm iki. Yani bu kısımda iki çevireceğim. E geldim bunu. E bunu aşağı doğru. ikiden bir çevirdim bir. Bir daha çevirdim sıfır. Bir daha çevirdim dokuz. Oldu mu üç arkadaşım? E bunu zaten dokuz yapmam için bir tane çevireceğim. E dörde geldim. Şimdi bak dörtten geriye doğru da gitsem aynı. İleri doğru da gitsem aynı. Niye? Bak dörtten bir çevirdim üç. Bir çevirdim iki. Bir çevirdim bir. Bir çevirdim sıfır. Bir çevirdim dokuz. beş. E dörtten ileri doğru bir çevirdim beş. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bak yine beş. E arkadaşım toplamı ne yapar? beş, üç, iki, bir, on bir. Demek ki en az on bir kere döndürmem gerekiyormuş. Gelelim son sorumuza. Şöyle büyüteyim. Son sorumuzu güzel bir şekilde çözelim. Rakamları diyor birbirinden farklı. üç basamaklı A B C doğal sayısının rakamları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ardışık üç sayı elde ediliyorsa A B C sayısına sıralı sayı denir diyor. Örneğin yüz otuz iki sayısı bir sıralı sayıdır. Çünkü ardışık olarak gelmiş tamam. üç basamaklı A yedi B ve üç B C doğal sayıları birer sıralı sayıdır diyor. Buna göre A artı B artı C'nin toplamı kaçtır? Şimdi bak A yedi B ise mesela yedi var ya, ardışık olabilmesi için yedi sekiz dokuz ya da yedi altı beş olması lazım. E geliyorum bu tarafa üç var, o zaman üç dört beş ya da bir iki üç. Şimdi ikisinde de B olduğu için kesinlikle B'yi ortak verebilmem lazım. O zaman üç dört beş ya da yedi altı beş şeklinde. O zaman A'ya altı buna beş vereceğim. E B beş olduğuna göre C'nin de dört olması lazım. O zaman A altı, B beş, C de dört olmuş oldu. Toplamı on beş olmuş oldu. Çözümleme finito arkadaşlarım. Çözümleme bu kadar. Ee, her sene dediğim gibi iki tane soru geliyor. Bizim için çok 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 önemli. İnşallah etkili olmuştur. Anlamışsınızdır. Ee, mutlaka bu çıkmış soruları çözün. Her konuyu çalıştıktan sonra çıkmış soruları mutlaka çalışın. Yine bu P D F'i e, açıklamalara isteyen arkadaşlarımıza kendisine göndereceğim. En azından çalışıp üstüne de not alabilir arkadaşlarım. Çok güzel sorular da var aralarında. Zaten çoğu çıkmış sorular. E, lütfen sayı basamakları ile ilgili soru kaçırmayın. Bir sonraki konumuzda görüşmek